Bugün sizlerle PES oynuyoruz her zaman gibi. Arkadaşlar yani PES çekiyorum yani çoğunlukla nedense PES çekiyorum yani başka çekecek oyun bulamıyorum. Yani Roblox'u çekmiyorum artık çok. Yani Roblox çok izlenmiyor zaten. Çoğunlukla izlenmemeye başladı. Ondan çekmiyorum çoğunlukla. Bilmiyorum, bir oyun indiydim, belki onu çekebilirim ama başka bir gün şimdi çekmeyeceğim, tabi bugün çekmeyeceğim. Bakalım neler gelmiş, bir şeyler gelmiş. Şimdi şu görevleri yapalım. Biraz pas oynayacağım yani. Lan internet mi gitti? Bu arada arkadaşlar misafirlikteyiz. Orada çekiyorum. Oyun dondu. Ne yapacağız? Tamam, güzel. Maça gidiyoruz. 2326 düşük. Tamam. Evet, devam diyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 60 abone olalım yani, 58'e kalmayalım. Başladık. Messi, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, Mbappe. Mbappe çok güzel bir çalım diyecekken kafa alıyor. Kasper Campos, Campos, Oni, Bellingham. Lan çalmak mı ya? Tamam. Bellingham, Bellingham, Mbappe. Mbappe o pası. Messi, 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 Messi ya. Messi, Messi ve Bellingham ve gol. Bellingham. Adamsın Bellingham. Bu arada arkadaşlar bugün tatil yani. Pazartesi ilk tatil işi açıklanmış. Bakanlık tatil açıklamış yani. Bugün video çekeyim dedim yani. Yarın saat okula gideceğiz. Of abi, Messi düşürmüş. Oğlum gol verseydi keşke ya. Evet. Bellingham, Bellingham. Of, Messi. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mbappe çıkartma be. Çıkartma. Kanka çıkartma, çıkartma. Aa, çıkmamış bu. Tamam, güzel. Mbappe. Mbappe. Mbappe çalım. Çalım Mbappe. Mbappe. Açtı orada De Bruyne. Ay, De Bruyne demişim pardon. Messi kafa vurdu ve dışarı. De Bruyne'yi karıştırdım. Çok kötü açtı ya. Kötü açtı Mbappe. Oğlum nasıl bir top ya.
Bu arada arkadaşlar 60 abone olun dediğim gibi. Böyle videolar için. Yani PES izleniyor. Roblox yani izlenmiyor yani. 3 kişi izliyor. 7 kişi izliyor. Az. Yani PES'i 20 kişi falan işte 10 kişi falan izliyor. Yani çok Roblox çekmeyeceğim yani. Ya bunu diyecektim, offside. Offside ne alaka ya? Öf. Yani orada arkadaşlar belki Emin Ömer'le PES gene çekeriz. Bilmiyorum. Emin Ömer en son yendiğimde olan bana şey yapmıştı. Küfür etmişti, vurmuştu. Yani bilmiyorum, belki çeker miyiz çekmez miyiz bilmiyorum. Tamam, Messi, Oropos diyecektim. Oropos açtı Bellingham'a. Bellingham, Bellingham, Bellingham. Ve hayır, direkt ya. Mbappe vurdu. Messi ve gol. Messi. Messi be, adamsın be. Messi. Adamsın be. Mbappe. Messi. Gol. Messi, Messi. Adamsın Messi. Bu arada arkadaşlar yorumları yazın. Roberto Carlos nasıl alınıyor? Onu ben bilmiyorum. PES'te nasıl alındığını bana söyler misiniz yani? Yorumlara yazın arkadaşlar. Roberto Carlos almak istiyorum. Ama almasını bilmiyorum. Nasıl alınıyor yorumları yazın. Mbappe açtı ortayı. Messi vurdu ve kaleci tuttu. Yani dediğim gibi Roberto Carlos almasını bilmiyorum. Yani yorumlar yazarsanız sevinirim nasıl alındığını. Merak ettim, alasım var. İster düşük olsun ama alacağım. Eskilerin futbolcusu. Ne güzel vuruşlar yapıyor ya. Oğlum vuruşları efsane Roberto Carlos'un. De Bruyne. Alamadı Robert. Robert. Van. Van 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 Van. Zubel. Zubelda. Bellingham. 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 De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Çalım denedim ama olmuyormuş. Oğlum Neymar'dı mı oluyor ya? O dönme şey, bir dakika bakayım bir. Bakayım. Aynen, dur bakayım. Evet, sadece şeyde oluyor. Dur, olmadı. Oğlum dur lan. Olmuyor, dur. Yapacağım, yapamadım. Boş ver ya, yapmayacağım. Vazgeçtim. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar vurdu ve gol. Neymar. Neymar. Adamsın Neymar. Çok güzel vurdu Neymar. Efsosun be kanka. Efsosun.
Neymar. Efesin kanka be. Oh. Suarez, Messi. Neymar millesi gene Allah. Barcelona'da oynadıkları zaman en iyi üçlüsüydü ya. Of be, onlar ya. Bak, hep sahip takımdı. Yani bas gel. Bas gel. At kanka şunu. Van Bissaka. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Çalımlar. Mbappe. Açtı ortaya. Messi kafa ve kaleci. Oğlum kaleciymiş ha. Yakın şeyin tutuyor yani. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı Galatasaray 3-0 oluyor. Tamam, ileri. İleri de. Messi, Messi, Messi. Zubel. Messi, Neymar'a pas. Reis. Ay Messi ara pas yapamadım be. Reis, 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 Reis. Ara pas Messi'ye. Messi. Messi. Allah çok şey yaptım ya. Kaldırdım. Messi. Messi, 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 kare Messi. Zubel, Zubel, Zubel. Al onu. Zubel helalsin. Van Bissaka, Bissaka. Lionel Messi, Messi, Messi. Oy ne oldu lan, orada bir şeyler oldu. Çıktı. Ellerim terledi lan, oynayamıyorum. De Bruyne, De Bruyne, ara pas, De Bruyne. Neymar, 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 Wellington. De Bruyne, ara pas, Messi, Messi. Ulan Messi be. Ulan. Uni, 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 uni. Ya abi böyle adam önüme çıkıyor. Hep gıcık oluyorum. Böyle bir foul yapacaksın, tamam mı? Ne güzel olacak. Messi. Oğlum alıyorlar lan <laughs> Messi'den. Sal. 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 Lan sal sal sal. Hop al. Alamadım bir gitti lan. Neymar. Neymar geliyor Neymar. Neymar. Çok güzel çalımlar. Neymar. Neymar.
Macho. Uni. Uni. Uni, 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 Uni. One. Uni. Ara pas. Messi. Messi. Lionel Messi, Kara Messi. Of. Mbappe. Ara pas. Messi. Messi. Neymar ara pas. De Bruyne vurdu. Gol. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Ve gol. Kevin De Bruyne. Uy, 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 uy. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Yaşasın. Messi alamadım ya. Ara pas. Messi atmadan gelme. Messi atmadan gelme. Messi ve gol. Messi. Lan kaleci tutardı onu ya. Azıcık zıplasaydı daha tutardı ya. Azıcık daha zıplasaydı tutabiliyordu onu. Messi rahat tutardı onu istese. Ay Messi demişim, kaleci. Kafa gitti bende de. Tutardı lan kaleci onu. Azıcık daha zıplasaymış tutacakmış bak. Sal. Neden? Messi. Messi hadi. Hadi Messi. Messi. Messi vurdu. Hayır ya. Direkten anasını. Direkten. Direkten ya. Öf. Ya abi direkten nasıl döndüm be? Direkt. Zubel. Bellingham. Aç ara pası Messi. Messi. Vuramadı. Buradan gol gelirse. Ve Mbappe. Mbappe. Bellingham vurdu. Gol. Bellingham. Allah videoyu kapatıyordum az kalsın yanlışlıkla. Bellingham.
Wellington'un golü. Bismillah. Mbappe. De Bruyne. De Bruyne. Ve maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu tur olsun yani. Evimde değilim hani rahat rahat çekemiyorum. Burada misafir değil. Ondan videom bu kadar olsun. Arkadaşlar videom bu kadar. Abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.